Benim kardeşim yüzbaşıydı, şehit oldu.
Polisle şehit aileleri karşı karşıya. Açılıma öfke Ankara'da arbedeye dönüştü. Şehit yakınlarıyla polis ilk kez karşı karşıya geldi. Kızılay'da işte bu görüntüler yaşandı.
Ben çocuğumu şehit verirken emniyetten müsaade aldın mı? Hayır.
Polis engel olmak istedi ama şehit yakınları da seslerini duyurmakta kararlıydı. Barikatı böyle açtılar.
Anneciğim dedi, Şafak 15'ti. Bir saat sonra haberini aldım. PKK'lar vurmuşlar oğlumu.
Şehit yakınlarının ilk durağı Abdi İpekçi Parkı'ydı.
Bize versinler onu, bize.
Nasıl öldürdün kardeşimi? Kürt açılımı dağdan inişler şimdilik soğumaya bırakıldı ancak soğumayan tek şey şehit ailelerinin tepkisi. Parkta önce Abdullah Öcalan'ın resmi yakıldı. Bir gazi de devletin verdiği övünç madalyasını tuzla buz etti adeta.
Çaputçuları karşıladı, bizi niye karşılamadı burada?
Ama daha söyleyecekleri vardı. Kızılay'a doğru yürüyüşe geçtiler.
Vatan sana canım feda.
Polis ise hazırlıklıydı. Hemen barikat kuruldu.
Bak benim kardeşim komiser muaviniydi, şehit oldu. Ben çocuğumu şehit verirken emniyetten müsaade aldın mı? Hayır. Yol da benim, her yerde benim. Yürüyeceğim. PKK'ya sesiniz çıkmıyor, niye sakin olacaksınız?
Şehit annesi Pakize Akbaba polis barikatına yüklendi, yardı geçti. 2000'e yakın şehit yakını da arkasından. Polise karşı mukavemet gösteriyorlar. Çok çok kararlı görünüyorlar. Kızılay Meydanı'nda tarihi bir an yaşanıyor. Polisle şehit aileleri karşı karşıya. Polis barikatı açmak zorunda kaldı. Şu anda şehit yakınları Kızılay'a doğru yürümeye başladılar ancak polis de çaresiz barikatı açıyor.
10 milyon kişi toplar.
Sizler için yürüyoruz. Kontrol şu anda Kızılay Meydanı'nda tamamen polisten çıkmış durumda. Evet, işte ikinci bariyer de yarıldı.
Vatan için bu, vatan, vatan.
Yapmayın. Yazıklar olsun. Var, yapmayın. Polisin de sinirleri gerildi.
Tabii büyüttük, yollamadık mı size? Ben mi görev yapıyorum?
Şu anda Kızılay Meydanı'nda polis en zor sınavını veriyor.
Veririz, vatanı vermeyiz.
İşte bir polis şefinin en zor anları.
Gaz bombanız Nerede?
Pakize Ana, Pakize Ana, lütfen.
Gaz bombanı.
Bir dakika, ne istiyorsun sen? Ne istiyorsun anacığım? Söyle bakayım.
PKK'yı niye seyrediyorsunuz?
Biz PKK'ya gidiyoruz, dağda savaşıyoruz, gereğini yapıyoruz.
Bize gelince bana... Ya onun için mi?
Ha, tabii.
Gül gel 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 canım cicim ettiniz, içeri aldınız suçluları.
Biz gereğini yapıyoruz.
Tamam anne, tamam.
Neden bizi yürütmüyorsunuz? Biz terörist miyiz ya? Ben terörist anası değilim, bunun anasıyım ya.
Sen gidersin, biz dağdan indik. 20 tane PKK biz miyiz? Bizim önümüz niye kesiliyor?